Şöyle bakayım, şuraya bir ender pearl atayım ben. Lan bu bizim ek.
Aa! Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Lobiler misiniz? Bakın lobileyecekler mi arkadaşlar, merak ettim şu an. Lan 4 kişi kaldık. Oha! <laughs> Oha oha!
Oha!
Bugün craftrise ekleyeceğiz. Makro var mı? <laughs> Tamam, şu an herkes temiz galiba. Arkadaşlar bu video tam tamına 1000 like gelirse...
Ananı.
Sen beni niye kırdın? Bir dakika, ben seni elemedim mi şimdi? Tek atan kılıcımı elemedim mi ben seni şimdi? Gel.
Bekle senin.
Heh, ne oldu?
Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem.
Banlayacağım seni yeşil. Adam ta nereden koştura koştura geldi ya. Vallahi billah. Yeşil seni kırıyorum, haberin olsun. Arkana bak bir bence. Gel buraya. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Sarı.
Ne oluyor lan?
Obsidiyeni aç yoksa seni banlarım bak. Bak çok kötü yaparım seni. Ama sen akıllanmayacaksın ha. Adam lobiledi arkadaşlar, bunu başardık.
İşte bu!
Bu videoda normalde ben kurucu olacaktım fakat dönüşüm rankı kurucu kaldırılmış arkadaşlar, disguise yetkisi yani. Ya ben de duyunca üzüldüm şahsen, güzel olacaktı gerçekten bizim için. Hani böyle craftrise ismiyle falan girmeye deneyecektim.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kanka ne yapıyorsun ya? Bu çocuk bence söz dinlemeyecek. Bunu baştan ben söyleyeyim. Cidden aşağı atladı galiba. Aferin. İşte böyle eş.
Geri al.
Şaka. Şakaydı. Dur bu adamla bir anlaşma yapabiliriz bence. Ne diyorsun? Kanka lobile direkt.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Lobiliyor mu? Lobile bak. Kanka manka anlamam ben. Senin kankan değilim. Anladın mı? Ben moderatörüm. Lobiliyor mu yoksa banlayayım mı? Mavi. Alo. Sinirlendirme beni mavi.
Sen
Arkadaşlar yeni moderatörünüz biraz hırçın çıktı galiba. <laughs> Hayırdır sana oğlum, ortayı topluyorsun sen. Kanka cidden kusura bakma. Elmas set falan çekmişim bir de. Arkana bak, hello. Yani bu azim nereden geliyor ben anlamadım. <laughs> Kanka ne yapıyorsun sen? Aa, özgüven patlaması yaşıyor adam şu an. RC ister misin? İster misin kanka RC?
Aynen aynen.
Aşağı atla, sana 10 RC vereceğim. Aşağı atla bakayım.
Bekle senin.
Aşağı atla, aşağı atla hadi. Hadi lan yaparsın. Hadi aşağı atla. <laughs>
Hiçbir şey almadan, bir şey vermeden.
Neyse bu arkadaşlar ben kırdım ben. Bu adam oyunu salalım lan. Arkadaşlar ben bu adama oyunu salacağım. Kanka oyunu sana salıyorum. Hatta adam kılıcı denesin bak, gel. Gel gel. Benim üstüme dene. Kılıcı benim üstümde dene. Al al bakayım. Kılıcı benim üstüme dene. Hadi hadi. Vur bana bir tane. Yapıştır bir tane bana. Hadi. <laughs> Lobiler misiniz? Bakın lobileyecekler mi arkadaşlar, merak ettim şu an.
Lan 4 kişi kaldık. Oha! <laughs> Oha oha!
Oha!
Baksana mor lobilememiş bak. Kanka bir tek lobilemeyen sensin, biliyor musun bunu? Abi tek atan kılıcımla düştüğüm için yok oldu gitti zaten o. Şu an sinirliyim bayağı bir. Kaçamazsın. Kim makro kulağını çekeceğim onun. Sana makro diyorlar, doğru mu? Doğru söyle bana. Doğruyu söylüyor mu? Doğruyu söyle bana. <laughs> Tek atıyor bu. Doğru konuş. Neyse bu arkadaş direkt ben kırayım artık. Bayağı bir kestik yani, oyundan soğumasın çocuk. Hadi bay bay kanka. Bu partta bariyerle oynayacağım da herkes bot falan demeye çalışıyor. Kanka sen ban mı istiyorsun? Ban istiyorsun sen ha. Bariyerle ben yatağımı şöyle kapatayım bir. <laughs> Adamın base'ini şurayı kapatayım da bakayım ne tepki verecek doğduğu zaman. Kıramıyorum yatağı moderatör. <laughs> Kıramazsın zaten. Adam da oradan çıkamıyor. <laughs> Ya ne oldu ya? Ana. Kanka ne yapıyorsun sen? Yürek mi yedin sen? Trollcü. Aa. Silahım mavi. Sana sürprizim var. Vurma tamam mı? Bak vurma. Sana sürprizim var. Cidden sürprizim var bu arada. Al bunları. Bedeni kapa. Oha. <laughs> Tamam garibanı da mutlu ettik bugün arkadaşlar. Görevimiz tamamlandı. Sana da hediyem var. <laughs> Gel gel buraya gel. Hepinize vereceğim. Hiçbiriniz kıramayacaksınız birbiriniz var ya. Şu an herkesin bariyer bloğu var. Bakalım kim kazanacak onu gerçekten merak ediyorum. Neyse ben lobileyim artık. Herkese hediye verdiğimize göre lobileyelim artık. Arkadaşlar bu partta Ender Pearl'le oynayacağız. Yani 64 tane Ender Pearl'ümüz var. Herkesi kıracağım ama elemeyeceğim. Tamam mı? İnsanlar ne tepki verecekler gerçekten merak ediyorum. Seni de kırdım kanka. Hile. Tamam, insanların tepkisi şu an çok tatlı gerçekten. Dur. Kanka ne yapıyorsun bak, arkana bir anda geçerim, bana bunu yaptırma. Tam kaç abi, kaç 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 kaç. Tam kaçtım kaçtım. Tam bu arkadaşı da kırdım. Adam madende uyuyordu zaten. Herkes kırıldı mı şu an? Bir tek turuncu kaldı galiba. Mor kaldı, bir de turuncu kaldı. Hemen şöyle turuncuya da gidelim. Moderatöre bak ya. Benim kadar bonkör bir moderatör gördünüz mü hiç? Abi oyunu bozma. Bozdum bir tık ya. Vallahi kusuruma bakma kanka video. <laughs> Video izliyorsan sana da selamlar. Şöyle bakayım şuraya bir ender pearl atayım ben. Lan bu bizim ek. <laughs>
Aa! Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Her neyse bu oyunda ben salayım artık. İnsanların fazla oyununu bozmayalım arkadaşlar.